Evet gençler merhaba. Kalıtım konusunu hatırlayalım. Kalıtım konusunda bilmemiz gereken bazı terimler var. Başlayalım. Genetik, biliyorsunuz anne ve babadan bazı özellikler genler vasıtasıyla yavrularına aktarılır. İşte bunu araştıran bilim dalına biz ne diyoruz? Genetik diyoruz. Gen, protein sentezine şifre veren D N A'nın anlamlı parçasına biz ne diyoruz? Gen diyoruz. Alel gen, biri anneden, diğeri babadan gelen karakterlerin oluşmasını sağlayan genlere biz ne diyoruz? Arkadaşlar alel gen diyoruz. Bakın burada büyük A, büyük A. Bu ikisi birer alel gen çiftidir. Büyük A, küçük A alel gen çiftidir. Bir diğer bilmemiz gereken tanım lokustur. Lokus, genlerin kromozom üzerinde bulunduğu noktalara, bölgelere biz ne diyoruz? Lokus diyoruz. Aynı karaktere etki eden genler aynı lokuslarda bulunur arkadaşlar. Bakın büyük A burada, küçük A burada. Biri burada, biri burada kesinlikle bulunmaz. Aynı lokuslarda olacak yani. Aynı lokuslarda. Bir diğer tanım homozigot gen, saf döl, arı döl. Bu parantez içindeki terimleri de sakın göz ardı etmeyelim arkadaşlar. Bunlar da önemli. Alel genlerin ikisi de baskın, büyük A büyük A gibi. İkisi de çekinik, küçük a küçük a gibi durumlarına biz ne diyoruz? Homozigot gen, e, saf döl ya da arı döl diyoruz. Burada bilmemiz gereken önemli bir nokta var. O da şudur. E, bazı sorularda hangi ikisi arasında yapılan çaprazlamalarda saf döl elde etme olasılığı en yüksektir gibi sorular çıkabilir. Bu tür sorularda arkadaşlar en yakın akrabalar arasında yapılan çaprazlamalarda saf döl elde etme olasılığı en yüksek alacağız. Bir diğer bilmemiz gereken tanım heterozigot, yani melezgen. Bir diğer ismiyle hibrit. Alel genlerin ikisi de farklı ise bu biri baskın, biri çekinik olabilir ya da X Y gibi birbirinden farklı olabilir. Arkadaşlar bir diğer tanım dominant gen, baskın gen. Şimdi biliyorsunuz fenotipte karakterlerin oluşmasını baskın genler etkili olur özellikle. Tabii baskın gen varsa. Tanımını şöyle yapalım. Özelliğini fenotipte gösteren gene biz dominant gen, büyük harflerle ifade edilir. Ee, çekinik gen biliyorsunuz bu da küçük harfle ifade edilir. Küçük a gibi, küçük b gibi, hani harflendirme bize kalmış bir şey. Fakat fenotipte etkisini gösterebilmesi için bunun ikisinin de küçük a küçük a şeklinde ya da erkek arılar hatırlarsanız sadece N kromozom olduğu için küçük a ya da küçük b şeklinde bulunması resesif genin fenotipte etkisini göstermesi için yeterlidir.
Bir diğer tanım genotip, genlerin durumudur. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük a, küçük a, küçük a, X X, X Y gibi arkadaşlar. Bunlar genotip, yani genin yazılış tipidir. Fenotip dış görünüştür. Mesela uzun boy dersek bu fenotiptir. Bunu genlerle yazma işine girersek işte o zaman genotipine girmiş oluyoruz. Mesela uzun boy fenotip, büyük U büyük U ya da büyük U küçük u şeklinde yazmışsak eğer bu genotiptir. Bakın sıfır kan grubu derseniz fenotip, sıfır sıfır şeklinde yazarsanız genotip oluyor. Bağlı gen tanımına bakalım. Bakın bağlı genler karakterler oluşturan genler aynı kromozom üzerinde bulunuyorsa. Bakın bunu örneğinde görelim. Burada büyük A geni ile büyük G, B geni, küçük a ile küçük b genleri birbirine bağlıdır. Şuraya bakalım. Küçük c, büyük F, küçük e genleri burada birbirine nedir? Bağlıdır. Burada şunu belirtelim. Şunu bir canlı olarak kabul edersek, şöyle bir canlıya ait olarak kabul edersek, bu canlıda kaç kromozom var? Her ipliği sayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane kromozom. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane gen. bir, iki, üç, dört, beş tane karakter vardır bu canlıda. Bağımsız gene bakacak olursak, genler gördüğünüz gibi her bir gen farklı farklı kromozomlar üzerinde bulunuyorsa bu genlere de biz bağımsız genler ismini veriyoruz. Karakter alel genlerin e, oluşturmuş olduğu canlıdaki özellikler diyelim. E, karakter göz rengi olabilir, saç rengi olabilir, boyu uzunluğu veya kısalığı olabilir, dil yuvarlayabilme veya yuvarlayamama olabilir, kan grubu olabilir. Yalnız burada karakter ile özelliği e, ayırmamız gerekiyor. Mesela göz rengi bir karakterdir. E, yeşil göz, mavi göz, kahverengi göz, ela göz bunlar bir e, özelliktir. Şimdi karakterler sadece genlerin etkisiyle ortaya çıkan karakterler var. Göz rengi, kan grubu, kulak memesinin bitişik ya da ayrık olması, dil yuvarlama. Burada dikkat etmemiz gereken şu, çevresel faktörler nasıl olursa olsun kulak memesinin bitişik veya ayrık olması veya dil yuvarlayabilme veya yuvarlayamama kişide değişmiyor. B şıkkına bakacak olursak, şık derken ikinci karakterin oluşmasını sağlayan durum var. Burada çevresel faktörler genlerin yapısını değil, bakın işleyişini değiştiriyorsa buna da biz ne diyorduk? Modifikasyon diyorduk. Modifikasyonlara örnek verecek olursak, hatırlarsanız e, arılarda e, Dişi arılar polen ile beslenirse e, kısır olan işçi arılar, arı sütüyle beslenirse üretken olan kraliçe arı meydana geliyordu. Başka bir örnek verelim. Himalaya tavşanlarını hatırlarsınız. Himalaya tavşanlarının e, kürk renkleri e, burun ucu gibi, e, patileri gibi, efendim e, kuyrukları gibi kısımları koyu renkli, e, geri kalan vücut kısımları açık renklidir. Açık renkli sırt kısmından e, tüyleri tıraş edip orayı buz takviyesi yaparsak yeni çıkan tüylerin siyah renkli olduğunu görürüz. Siyah renkli olan o tüyler sonra tekrar tıraşlanıp orası bu sefer sıcak tutulursa bu sefer oradan gelen tüylerin beyaz olduğu görülmüştür. İşte bu deney bize modifikasyonların kesinlikle kalıtsal olmadığını ne yaptı? Anlatmış oldu. Arkadaşlar bir diğer e, konu artık yavaş yavaş çaprazlamalara doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. Gamet bulma. Gamet nedir? Gamet erkekte spermdir, dişi de yumurtadır. Yani üreme hücresidir. Genellikle gametler neyle oluşur eşeyli üreyen canlılarda? Mayoz bölünmeyle oluşur. Tabi istisna olan erkek arılarda mitoz bölünmeyle oluşabilir. Biz mayoz üzerinden hareket edelim. Mayoz bölünmede biliyorsunuz kromozom sayısı iki n'den nereye düşüyor? N'e yarıya düşüyor. Gametlerde karakterler birer genle temsil edilirler. Bunu unutmayın. Gamet çeşidi sayısı bulunurken iki üzeri n formülünü kullanıyoruz. iki üzeri n yerine, burada n yerine canlıdaki heterozigot karakter sayısını alıyoruz. Biraz sonra örneklerde göreceğiz. Gamet oranı denirse bir bölü iki üzeri n formülünü kullanıyoruz. Yine n yerine heterozigot karakter sayısını alacağız burada. Arkadaşlar bağımsız genlerde gamet bulma. Şimdi bakın. Bağımsız genlerde gamet bulunurken az önce söyledik ki iki üzeri n formülünü kullanacağız. Bakalım şimdi. Tek karakter bakımından heterozigot bir canlı bulalım. Şu. Bakın tek karakter bakımından baktığımızda iki üzeri n formülünü kullanacağız. iki üzeri n. N yerine ne alacağız? bir. Niye? Bu heterozigot çünkü bakın. Heterozigot neydi? İkisi de farklı ise. Şuraya bakalım. Homozigot gördüğünüz gibi. O yüzden iki üzeri n yerine sıfır yazacağız. iki üzeri n, iki üzeri sıfır. Oradan bir çeşit gamet, o da büyük A'dır. Bakın burada iki üzeri n, iki üzeri bir. Neden bir? Çünkü bir tane karakter var, o da heterozigot. İki çeşit gamet oluşturur. Gamet çeşidinin biri büyük A, diğeri de küçük A bulunduracak. İki karaktere bakımından heterozigot Bakın şuna bakalım bir. İki karakter bakımından gamet bulmaya bakalım. Şimdi bu canlıda birinci karakter heterozigot, ikinci karakter homozigottur. Şimdi iki üzeri n formülünü kullanalım. iki üzeri n yerine ne yazacağız? iki üzeri bir yazacağız. Çünkü heterozigot olan sadece bu. Bu homozigot olduğu için almıyoruz. iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşturur. Ee, karakterler gametlerde birer genle temsil edileceğine göre iki çeşit gameti şöyle yazalım. Bu birine büyük A, diğerine küçük A gönderecek. Bu da her ikisine de büyük B, çünkü başka gönderecek çeşidi yok. B gönderiyor. Bakın gametin biri büyük A, büyük B, diğeri de küçük A, büyük B şeklinde. Buna bakalım arkadaşlar. Bu canlıda iki üzeri bir, iki üzeri iki. Yani dört çeşit gamet oluşacak. Şimdi arkadaşlar burada şu e, gamet çeşidini yazma olayı dallandırma yöntemidir. Şimdi bu dallandırma yönteminde şöyle yaparız. Birinci karakter heterozigot ise büyük A ve küçük A'yı birbirinden ayırırız. İkinci karakter heterozigot ise ne yaparız? Çatal yaparız şu şekilde. Her ikisinin ucuna da, A'ların her ikisinin ucuna da çatal yaparız. Çatallara biri birine büyük B, diğerine küçük B. Büyük B, küçük B şeklinde yazıp ondan sonra geçtiğimiz kasabaların adlarını buraya yazarız. Bakın büyük A, büyük B, büyük A, küçük B, küçük A, büyük B, küçük A, küçük B. Şurada dallandırma yöntemini kullanalım. Birinci karakterimiz heterozigot olduğu için birbirinden ayırıyoruz. İkinci karakter heterozigot olsaydı çatal yapacaktık. Fakat bu gördüğünüz gibi homozigot olduğu için düz çizgi çekiyoruz ve uçlarına böyle büyük B'leri yazıyoruz. Ondan sonra geçtiğimiz kasabaların adlarını yazıyoruz. A, B, bakın. Diğeri de küçük A, büyük B şeklinde yazıyoruz. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Çok karakter bakımından gamet bulma. Şimdi çok karakterli bir genotipe sahip bir canlı verelim. Heterozigot A, homozigot baskın B, heterozigot C, homozigot baskın D, heterozigot E, X X yani dişi bir canlı da. Birinci istediği bizden büyük A, büyük B, küçük C, büyük D, küçük E, X gametinin oluşma oranı sorulmuş. Arkadaşlar önce bu gamet bu canlıda oluşur mu? Büyük A kontrol edelim, var. Büyük B var. Küçük C var. Büyük D var. Küçük E var. X var. O zaman oluşturur. Şimdi Gamet oranı neydi? bir bölü iki üzeri n formülünü kullanıyorduk değil mi? Bakalım birinci soruda bir bölü iki üzeri n formülünü kullanıyoruz. bir bölü iki üzeri bakalım. Heterozigotları sayıyoruz. bir, iki, üç. bir bölü iki üzeri üçten bir bölü sekiz. Bunu biz şuradan ne yaparız? Olasılığın ikinci kuralı neydi? İki ya da daha fazla olayın aynı anda olma olasılıkları bu olayların ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşitti. Şimdi arkadaşlar şuradan büyük A'nın gelme ihtimali bir bölü iki. Büyük B yüzde yüz bir. Küçük C bir bölü iki. Büyük D bir. Küçük E bir bölü iki. X yüzde yüz bir. Bunları buraya da yazarsak bakın ve çarparsak hepsini bir bölü sekizi ikinci yol olarak da bulmuş oluruz. İkinci soru kaç çeşit gamet oluşur? Şimdi iki üzeri n formülünde iki üzeri bir, iki, üç yani sekiz çeşit gamet oluşuyor. Üçüncü soru büyük A, küçük B, büyük C, büyük D, küçük E, X gametinin oluşma oranı. Bir kontrol edelim. Büyük A var, küçük B yok. O zaman yoksa bu, bu hepsini sıfır yapacağından dolayı bu gametin oluşma ihtimali sıfırdır diyoruz. Bağlı genlerde gamet bulma nasıl olur? Arkadaşlar şöyle bir canlı verilmiş. Bakın burada büyük A, büyük B, büyük D, büyük E birbirine bağlı. Doğal olarak da küçük A, küçük B, büyük D, küçük E yani alelleri de birbirine bağlı olur. Burada en az kaç çeşit, en fazla kaç çeşit gamet oluşur sorularıyla muhatap olabilirsiniz. En az kaç çeşit gamet sorularında iki üzeri n formülünden iki üzeri bir alacağız. Neden bir alacağız? Bakın kaç tane heterozigot karakteri var bu canlıda? bir, iki, üç. üç tane olmasına rağmen biz en az sorularında heterozigotlardan kaç tane olursa olsun bir tanesini yazarız. iki üzeri birden iki çeşit gamet. İpliğin biri bir gamet, diğeri de ikinci gamet oluyor. En fazla sorulu sorularında ise yani crossing over oluyor ihtimalidir bu. Crossing over oluyorsa yani en fazla istenirse bütün heterozigotları sayarsınız. Bağlı bağımsız hiç fark etmez. Bütün heterozigotları burada bir, iki, üç, iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet oluşturur diyoruz.
Arkadaşlar burada e, crossing over'lı bir soru ama bazen bu soruları e, kullanabiliriz. Mayoz bölünmede çünkü bu olayı anlatmıştık. Bakın mayoz bölünmede şuna değinmiştik hatırlarsanız. Genler arası uzaklık ile bu genlerin crossing over yapma yüzdeleri nasıldı? Doğru orantılıydı. O zaman biz A B geninin yapmış e, aralarında crossing over yapma yüzdesi yedi. A ile C'nin yirmi beş, B ile C'nin on sekiz ise genlerin kromozom üzerindeki dizilimi nasıldır sorularında şu grafiği kullanıyoruz değil mi? Genler arası uzaklık ile genlerin crossing over yapma yüzdeleri doğru orantılı olduğuna göre ben bu crossing over yüzdelerini mesafe olarak alabilirim. O zaman mesafe olarak yerleştirdiğimizde A B yedi, B C'yi on sekiz, A C yirmi beş oluyor. Genellikle bu tür sorularda şıklardan giderseniz size yardımcı olur. Olasılık kurallarına bakalım, bir hatırlayalım. Bağımsız olayların sonuçları da bağımsızdır. Birinci olasılık kuralı. Buna hemen bir örnekleyelim. Mesela bir ailenin bir çocuğu olacak. Bu çocuğun kız olma ihtimali nedir? bir bölü iki. Bu ailenin bir süre sonra ikinci çocuklar olacak. İkinci çocuğun kız olma ihtimali nedir? Yine bir bölü iki. Bu ailenin üçüncü çocuğu yine kız olma ihtimali nedir? bir bölü iki. Yani ilk ikisinin kız olması üçüncüyü ne yapmıyor? Oranını etkilemiyor. Bağımsız olayların sonuçları da bağımsızdır. İkinci olasılık kuralı, iki ya da daha fazla olayın aynı anda olma olasılığı bu olayların ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. Evet. Bizim için çok önemlidir bu olasılık kuralı. Bunu hep kullanacağız. Geçelim. Monohibrit çaprazlama. Arkadaşlar bakın, monohibrit demek heterozigot iki canlının çaprazlaması demektir. Yani monohibritlik aslında şurasıdır. Hetero, tek karakter bakımından mono birdir. Tek karakter bakımından iki canlının, heterozigot iki canlının çaprazlanmasıdır. Şimdi bakın, büyük A büyük A çarpı küçük a küçük a genotipli iki birey çaprazlanıyor. Birinci nesil gördüğünüz gibi yüzde yüz heterozigot. F biri kendileştirirsek, yani büyük A küçük a çarpı büyük A küçük a yaparsak F ikiyi bulmuş oluruz. F iki bakın büyük A büyük A, büyük A küçük a, büyük A küçük a, küçük a küçük a olur. Buradan genotip oranı ve fenotip oranını yazacak olursak, bakın genotip oranı bir tane büyük A büyük A, iki tane büyük A küçük a, bir tane küçük a küçük a. Yani bir, iki, birdir genotip oranı. Fenotipe bakalım. Bakın şunlarda üçünde de büyük A oluşur. Büyük A, büyük A, büyük A. üç tane büyük A, Bir tane küçük a oluşur. O zaman fenotip oranı da nedir? üç birdir. Dihibrit çaprazlamada yine aynı şekilde. Bakın iki karakter bakımından büyük A, büyük A, büyük B, büyük B birinci canlının iki karakteri çarpı küçük a, küçük a, küçük b, küçük b genotipine sahip bir canlıyla e, çaprazlandığında birinci nesil yüzde yüz heterozigot bakın. İki karakter bakımından heterozigot. Büyük A, küçük a, büyük B, küçük b yani. Bunu biz kendileştirirsek, kendisiyle çaprazlama demek. Kendileştirirsek F ikideki fenotip oranı dokuz, üç, üç, birdir. Fenotip oranı bakın. Yani dokuz birey büyük A, büyük B dış görünüşüne sahip. üç birey büyük A, küçük B, üç birey küçük A, büyük B, bir birey de küçük A, küçük B fenotipine sahiptir. Şimdi bakın arkadaşlar. Ee, buradan biz bunu bir tanesini ispatlayalım. Büyük A, büyük B dış görünüşünü nasıl on altı bireyde dokuz tanesi olduğunu gösterelim. Şimdi hatırlarsanız olasılığın ikinci kuralına ne demiştik? İki ya da daha fazla olayın aynı anda olma olasılıkları bu olayların ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. Şimdi ben şununla şunu bir yerde bir çaprazlayayım. Burada yaptım bakın. Çaprazladık. Büyük A, büyük A, büyük A, küçük A, büyük A, küçük A, küçük A, küçük A oluştu gördüğünüz gibi. Burada fenotip dediği için dış görünüşü alacağım. Şunda büyük A, büyük A, büyük A. Dış görünüşü üç bölü dört büyük A. Yazdım. B'yi bulmak için de şu çaprazlamayı bir kenarda yapacağım. Şununla şunu çaprazlayacağım. Sonuç yine aynı olur biliyorsunuz. Sadece harfler yer, e, harfler değişecek. Yine büyük B fenotipli olma üç bölü dört. Bu ikisini çarparsak ne yapar? dokuz bölü on altı. Bakın dokuz, on, on altıda on altı bireyde dokuz tanesi ne? Büyük A, büyük B dış görünüşüne sahiptir. Evet. Tribrid çaprazlama aynı şekilde. Bakın e, yine homozigot baskın üç karakteri bakımından bir birey ile homozigot çekinik üç karakteri bakımından bir birey çaprazlanıyor. F bir nesli üç karakteri de heterozigot oluşuyor. Bunu kendileştirirseniz F ikideki genotip oranı yirmi yedi, dokuz, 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 üç, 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 bir oranını bulmuş olursunuz. <clears throat> Arkadaşlar burada iki üzeri bir, iki, üç, sekiz gamet, iki üzeri bir, iki, üç, sekiz gamet, sekiz kere sekiz altmış dört yapar. Bakın şurayı toplarsanız da altmış dördü bulmuş olursunuz.